Alo, yüz elli beş polis imdat. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Alo.
Buyurun efendim, yüz elli beş polis imdat.
Memur bey, bahçemizdeki elma ağacına çocuklar çıkmış. Gelip de indirin evladım.
Nerede oturuyorsunuz hanımefendi?
Ee, taburede.
Hayır yani, onu sormuyorum.
Sorun sorun hiç çekinmeyin. Ağaca çıkmışlar, ne kadar elma varsa yemişler. Ne izin istediler ne bir şey. Sanki esirgeyen var.
Çocuklar yakınınız mı?
He, ikisi torunum. Biri büyük oğlumun, diğeri ortanca kızımın, üçüncüyü de tanımıyorum. Ne ara çıkmış göremedim.
Tamam, sakin olun hanımefendi, kurtaracağız torunlarınızı.
Torunlarımı mı? İyi de ben sizi torunlarım için aramadım ki. Elmalar için aradım. Kurtaracaksan elmalardan başla.
Nasıl?
Alo yüz elli beş polis imdat. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Alo İmdat Bey.
İmdat değil efendim, İsmail.
Anladım İmdat Bey. Oğlum çok yaramazlık yapıyor da onu korkutur musunuz?
Efendim, bu şekilde yardımcı olamıyoruz.
Ha, peki, peki o halde oğlum matematik dersindeki problemini size söylesem çözebilir misiniz? Ayrıca komşumuzun köpeği çatıya çıkmış havlayıp duruyor. Susmak da bilmiyor. Gelmişken onu da çatıdan indiriverin bir zahmet.
Nereden arıyorsunuz hanımefendi?
Ee, nereden olacak? Evin solundan.
Allah Allah!
Alo.
Alo, yüz elli beş polis imdat. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Benim kızım liseyi bitirdi. Bilgisayar da biliyor ancak işsiz. Ona iş bulamaz mıyız?
İş ve işçi bulma kurumlarından yardım isteyin lütfen.
Of of, sormadık yer kalmadı. Canım çok sıkkın. Sizi aradım sohbet edelim diye.
Bunun için mi aradınız?
Aslında bu yüzden de değil. Cep telefonumu yeni aldım da. Sesimi denemek için yüz elli beş aradım. Sesim um, net geliyor mu?
Alo polis amca. Annem bakkala gitmem karşılığında bana elli kuruş vereceğini söyledi. Bu rüşvete girmiyor mu? Annem suçlu değil mi?
Ama evladım.